Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bahçemdeyim. Biraz gübre işim vardı, onunla uğraştım. Fakat bu gübrenin içerisinde neler var? Tavuklarım için gübrelerden çıkarttığım kurtlarım var. Birazdan bakın şöyle gördüğünüz gibi tavuklar bunlara bayılıyorlar. Bakın burada bir tane daha. Ve buranın içerisi olduğu gibi böyle şeylerle dolu. Kurtçuklarla dolu. Değişik değişik böcekler de var. Ama size ince bir ayrıntı göstereceğim. Bakın. Şöyle. Şu gördüğünüz bir gübre tabakası. Bildiğiniz yumurta şeklinde küçük bir parça. Şöyle parmağımla yan yana durduğunda görebiliyorsunuz. Ve bunun içerisinde bu kurtçuklardan var. Ben bunu şurada ezmeyi deneyeceğim. Evet, sanırım parçalamaya başardım. Bakın, yavaşça açıyorum içerisini. Fakat içerisindeki böceği öldürdüm ben. Gördüğünüz gibi böyle bir yapı oluşturuyorlar. Çamur ve gübreden. Daha sonra bunun içerisinde yuva yapıyorlar. Ölen böcek şu anda şurada. Sanırım dana burnu bu. Öbür böceklerden biraz daha farklı çünkü. Ne böceği olduğunu tam olarak bilmiyorum. Daha sonra bunları tavuklarıma vereceğim. Gübreyi kurcalarken yumurtadan yeni çıkan bir kurtçuğa daha denk geldim. Gördüğünüz gibi bildiğiniz yumurta gibi bu yumurtayı kırıp buradan çıkmaya başlıyorlar.